Ya burası da neresi? Çok korkunç. Korkuyorum. Merhaba. Ay çok korkunç. Bu gerçek mi ya?
Gel hadi hızlı gel. Beyin almamız gerekiyor da beyni unuttuk ya. İndirime girmişti.
Ay alalım ya. Tamam.
Merhaba, merhaba. Acıktım.
Merhaba bakayım ya. Bu ne benim bembeyaz ya.
Bu niye yeşil değil?
Merhaba, ben açım.
Ben tamam. Sen niye böylesin? Kostüm falan mı giydin sen?
Ee, benim ailem yok. Yardım edin.
Gel hadi o zaman yemek yemeye gidelim beraber.
Beni evlatlık mı alıyorsunuz?
İnterneti kaldı mı evde?
Evet hadi gel beraber yemek yiyelim.
Beni evlatlık mı alacaksınız?
Senin niye peki böyle ten rengin niye böyle? Sen hasta mısın?
Ne?
Sen hasta mısın? Ten rengin niye böyle?
Normal değil mi ya?
Hayır.
Nereye gidiyoruz?
Beyin yemeye gideriz.
Burada mı yiyeceğiz?
Tabii tabii.
Wow, ne kadar güzel bir şey bu merdiven. Hiç bizim o taraflarda yok böyle, biliyor musun?
Sen, sen nereden geliyorsun ki?
Bilmiyorum ki. Wow.
Gel aşağı gidiyoruz buradan galiba.
Wow. Ne olacak?
Gel.
Wow, burası da neresi?
Hı, gel buradan yiyeceğiz gel.
Aslında dünya diye bir yer var. Oralı olabilir mi bu?
Oran neresi ya? Niye buradan alalım? Sen neyle istiyorsun?
Ben de bilmiyorum, duydum da.
Aa, balon, balon istiyorum.
Hı, Neyini istiyorsun?
Miran abi.
Balonlar alınmıyor galiba gel.
Miran abi bu yaratık da kim?
Sen ne yemek istiyorsun? Ne yarattı ya?
Yaratık mı?
Kız hasta olmuş evden gözüküyor ya.
Bu çok değişik bir şey abi.
Yok hasta olmuş hasta hasta.
Ha geçmiş olsun.
Sizde beyin var mı? Beyin beyin.
Hmm.
Vallahi abi bizde beyin ya.
Az bitti ya. Tam zamanına gelmiştim. Bak beyin bitmiş şansına bak tüh.
Beyin ne?
Evet abi. Yarın sabah taze gelir.
Evet. Neyse hadi gel o zaman şey yemeğe gidelim. Oranın bir şey var. Sen yenisin galiba buraya. Öğreteyim sana. Sen niye hastasın peki?
Benim ailem yok.
Niye hastasın diyorum.
Bilmiyorum, ailem yok. Hmm.
Beyazsın da o yüzden diyorum.
Ailen olmadığı için hasta mısın yavrum?
Neyse.
Evet, ailem olun.
Tamam hadi gel bizimle yaşa.
Hmm.
Beni evlatlık mı alıyorsunuz?
Evet evet gel.
Oley, hadi gidelim, acıktım ben.
Hadi gel gidelim. Ne yemek istersin?
Bilmiyorum, acıktım.
Böyle bir böyle bir çilekli et. Ama böyle normal et değil böyle.
Çilekli mi? Severim.
Ya da çilekli beyin falan sen seversin. Benim çilekleri seviyorlar ama.
Severim evet. Senin ağzın niye kokuyor?
Nasıl yani?
Ağzın kokuyor.
Bunu korkmuyor ya.
Ama bir koku geliyor.
Sabah bir şey yedim o yüzdendir.
Ne yedin?
Sabah böyle bir tane şey vardı böyle yarım yarım bir neydi yani.
Aa. Aa.
Benim işte yani ben yanlış gördüm. Neyse.
Ya, ay, ay çok korkunç, çok korkunç.
Bir şey yedim sen boş ver. Sen niye korkuyorsun bizden ya?
Korkuyorum.
Bu, bu adam kim ya?
Çok korkunç.
Değil mi hatta?
Aa,
Merhaba amca. Amca.
Allah Allah. Bu bana bir yerden tanıdık geliyor ya.
Cevap versene amca.
Bu benim hocam değil mi?
Ey ahali. Oralet var mı oralet?
Ne var Halit amca?
Buraya böcek mi lan bu ne bu? Böyle bismillah.
Aa, Şinasi hocam merhaba.
Amca sen hasta mısın?
Na, nereden ne yapıyorsun kızım sen bunun yerinde?
Siz tanışıyor musunuz ya?
Bu benim hocam.
Ya, öğrencim
Siz hastalandınız mı?
yo sapasağlamım.
O zaman siz niye beyazsınız?
Sen niye yeşilsin lan az? Neyse ben bir oralet çekeyim.
Burası nasıl yani? Burada oralet falan yok.
Başkan bir oralet versen. Lan lan bu bunlar ne lan?
Burası nereden geldiniz ya siz böyle?
Ay çok korkunç.
Bir dakika siz nereden geldiniz?
Ya bir şey de bir şey, bir şey diyeceğim ben.
Bunlar
Nazan bir gelsene sen.
Nereye gideceğiz? Heh.
Bir gel gel.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ay dur ya, bu geldi elime ya.
Ay ay.
Çekil ya.
Bırak hocamı ya.
Gel gel.
Hocamı niye alıyorsun?
Böcek böcek gibi bir tipi var zaten.
O seni ısırırım ha.
Gel bir gel sen.
Etini yerim senin.
Ay.
Nazan bir gel gel. Gel.
Ne oldu hocam?
Kızım biz farklı bir... Ya bir şey konuşuyoruz ya. Kızım.
Evet hocam. Heh.
Oğlum lan yürü git lan. Tekmeleyeceğim seni.
Hocam sakin olun.
Kızım bunlar biz sanki farklı bir evrende gibiyiz ya.
Nasıl yani hocam, farklı evren ne?
Kızım buyur. Buyur ne istiyorsun sen? Et mi istiyorsun? Git ya.
<clears throat> Nereye gidiyorsunuz? Bu bizim kızımız da.
Çocuğumu ver ya.
Ya bir yere gittiğimiz yok. Bir şey konuşuyorum kıza. Önünüzdeyim ya. Bak bunlar seni götürmem de istemiyor ya.
Konuşamazsın. Sen uzaylısın ya. Uzaylı uzaylı.
Kaçalım ha. Kaçalım. Nazan.
Farklı bir evren derken hocam.
Nazan bekle Nazan. Na- Nazan anlatacağım. Nazan. Bir.
Ama hocam
Dur bir dakika.
Ee, e, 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 yemek yemeye götüreceğim ben kızı.
acıktım ben, bir yemek yiyelim öyle gidelim.
İner misin ya?
Ama bak bu benim annem.
Nazan bin Nazan.
Bunlar insan mı?
Ya tamam bin bin bin. Bin bin. Kaç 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 kaç
Belki nereye gidiyorsun?
İnsan bunlar.
kaç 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 kaç
Nereye gidiyorsun?
Ay.
kaç.
Ay hocam ne yapıyorsunuz?
Kaç kaç. Kızım bunlar zombi zombi bunlar bizi yiyecek bizi bizi.
Bizi yemezler hocam.
Ya kızım bunlar et diyor et biz neyiz etiz.
Tamam da bizim senin beynin var mı Şinasi hocam? Bunlar beyin arıyorlar sabahtan beri.
Vay kızım. Kızım benim beynim iki yüz elli I Q ne diyorsun sen? Allah.
Ay nasıl kaçacağız?
Senin
Hocam.
portal falan yok mu kızım? Bir etrafa baksana ya. Ha kızım.
Hocam biz buraya nasıl geldik bilmiyorum ki.
Ya ne bileyim ben kalktım bir ah, Allah gariplik var gibiydi ama yani pek inanamadım.
Ay hocam geliyorlar
Bekle.
Hı,
bunlar.
Bekle.
Allah Allah.
Bekle. Bekle.
Ah, kaç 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 kaç. Ulan sıkı şunu zombi mi olur ulan?
Ay. Ay çok korkunç. Hocam çabuk kaçın.
Bekle bekle. Portal portal. Portal var. Nazan. Nazan atla Nazan.
Hocam, hocam.
Aa.
Bekleyin.
Ne?
Wow, yine aynı yere nasıl geldik?
Ne oldu ya? Aynı yerdeyim ya baksana yeşil tenli kimse yok.
Oo evet. Nerede o korkunçlar?
Gittiler. Kendi dünyamıza geldik abi. Gel bakayım sen.
Aa, acıktım ama ben hala açım.
Aa, vallahi ya. Ben de çok acıktım ya. Bir yemek yiyelim. Allah'ım inşallah çiçek.
Evet, yemek yiyelim.
İnşallah çilekli puding vardır. Aha.
İnşallah. Beyinli bir şey yemek istemiyorum.
Aa bunlar onlar değil mi? Bunlar bunlar onlar. Ben bakayım.
Merhabalar.
Garson, bakar mısın?
Aha puding. Var var var.
Bir şey diyeceğim. Sen şey diyeceğim.
Aa,
Sen tanıdık geliyorsun ya.
Evet ya, çok tanıdı.
ben mi?
Sen,
Nasıl yani?
Neden?
<laughs> sen benim kızım değil misin?
Ya, ya
Aa,
Kızınız mı?
yok ya. Ne kızı ya?
Evet, sen benim kızımsın.
kan eski kızımız vardı bizim.
Yok yok. Hayır hayır. Ya adamlar daha kızlarını bilmiyor ya.
Anne.
Ya kızımsın ya
Ya hayır, bizim
Bir şey bir şey diyeceğim.
işte, hatta ten rengine düşermiş senin.
böyle kızımız var.
Ee, bir şey diyeceğim. Et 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 sever misiniz?
<laughs> Seni...
Et sever misiniz?
İnek eti severim.
Hayır niyet ya.
Ya şu beyin bir beynime baksana. Sulu sulu bir beynim var da benim.
Senin bakın yok ki.
Senin beynin çok gelişmiyor biliyor musun? Ne beyin yerim ya.
Böyle, böyle kan sever misiniz? Böyle kan lıkır lıkır.
Bana bir çekil ya.
Ay ne diyorsun ya
Kafayı mı yedin sen ya?
Aa, Nazan herhalde gerçek dünyadayız kızım.
deli.
Ya sen gel.
Bunlar da ailen.
Sen gel seni götüreyim bu deli adamla şey yapma ya.
Miran, Miran abi,
Nazan ke kendine iyi bak Nazan.
Efendim.
Miran abi. Sana sabah sorduğun e, havuçlar taze taze geldiler, bana ulaştılar. Bir ara sonra da bırakayım.
Geldi mi? Tamam. Tamam tamam hemen geleceğim.
Ya da vazgeçtim ya. Ben vermiyorum Nazan'ı.
Neden?
Nazan gel.
Nasıl yani?
Sen benimle yaşa.
Bekle ya hayır.
Boş ver bunları.
Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç.
Bekle buraya.
Kaç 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 kaç.
Ya nereye gidiyoruz? Ama onlar benim ailem.
Ya gel ne yapacaksın sen bunu? Ya tamam da daha kız kaybolmuş mu? Nerede onlar bile bilmiyorlar. Boş ver ya. Sen gel benimle yetiş. Ben seni okutacağım kızım.
Ama hocam onlar ya benim gerçek ailemse?
Oğlum valla senin gerçek ailen bence yok.
Neden?
Yani sen bence sokak çocuğusun.
Neden?
Öyle kokuyorsun.
Ya gidiyorum ben ya. Aa.
Ya kızım gitme gitme gitme.
Anne, anne.
Bekle bıraksana çocuğu ya.
Gel.
Bak çekil deli deli kızı şey yapıyorsun, kaçırıyorsun bir de ya.
Ya, ya ne kaçacağım, ben onu kurtarıyorum.
Vallahi polis ararım bak. Bekle.
A, polis mi?
Görmeyeceğim bir daha.
Ali.
Ya saldırmayacak mı bana? Tamam dur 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 tamam dur dur.
Ali polis Ali.
Dur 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 dur. Dur tamam dur.
Bak. Çekil uzaklaş bir kızdan.
Tamam özür dilerim. Nazan herhalde bunlar senin gerçek ailen.
İyi, tamam hocam, o zaman sonra görüşürüz.
Hadi gidelim eve ya.
Nazan kendine iyi bak.
Görüşürüz hocam.
Hadi gidelim yaptım.
Hmm. Nereye gitsek?
Sen aç mısın?
Evet, acıktım. Açım.
Gel hadi yemek yemeye gidelim.
Ya ben ne zaman yemek yiyeceğim artık?
Evet.
Çok acıktım. <laughs>
Gel bir şeyler yeriz şimdi gel.
Wow.
Aa, ne güzel kızlar.
Ablalara bak. Wow.
Bunlar çete mi ya? Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba.
Ablalar ne kadar tatlısınız. Ben de büyüyünce sizin
Bekle.
Ay dokunma, nazar değecek çocuğuma.
gibi olmak istiyorum.
Ay ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne kadar tatlısın sen.
Kavga etmeyin ama.
Beni ister misiniz?
Aa bekle vurma. Aa, aa vurma bekle.
Aa! Ay bu ne?
Aa,
Aa!
Aa, ne oluyor?
Bekle. Yapılmıyor.
Anne.
Evet.
aa.
Aa, dur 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 dur.
Anne.
Dur tutma dur dur.
Ay çok korkunç.
Kaçamazsın Nazan.
Korkuyorum. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam için like butonuna abone olmayı. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye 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 bye.